Şurada.
Selamlar dostlar.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar. Yeniden.
Kanka kablo nerede bilmiyorum. Ha şurada şurada.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Lan gözlerim yanıyor amına. Vallahi ne? Yok kanka sıkma.
<laughs> Oğlum adam hastayım diyor, hastayım.
Bronşitim ben. Kesin serum bu.
Üzerine bir şey al.
O da yok ki.
Yine antibiyotiğe düşeceğiz amına sik. Ama değerdi la, güzeldi bence.
Baş girdik ha yayına.
Yayındayız.
Amına koyayım. <laughs> Yayında mıyız?
Forma yakıyor ama ha.
Nasıl? Emir Gırgır kardeşimin hediyesi.
Ha, öyleli. Chat selamun aleyküm.
Tottenham'lı bayrak yok değil mi?
Dövme işi.
Beyler kendine müsten ifşa diye bir şey yok. Çünkü zaten biz yayın açık olduğunu bilerekten o makarayı çevirdik aramızda.
Tabii o komik olsun diye yaptık arkadaşlar.
Yoksa bu adam evli bir adam yani. Biz yapar mıyız öyle bir şey?
Evliyiz. Yok. Yok olabilir, olabilir. Saygı duyarız zaten. Önemli bir şey değil yani.
Koyayım, nasıl saygı duyarız?
<laughs> Drop yok gidiyor bir de.
Geç gelebiliyor. Yukarıda bir sorun yok ki.
Ha.
Şimdi anlayacağız. Telefona geç geliyor.
Yayın 35-40'a bölündü.
Diyorlar oğlum, yayın direkt gitti.
Bak bak ya, her yayın sorun olur mu biz? Yo akıyormuş lan yayın.
<laughs> Akıyormuş dediğim durdu ama.